Merhaba Oluşum Medya izleyenleri. Hep sizlerle böyle farklı konuları ele alıyoruz. Hep böyle farklı röportajlar yapıyoruz. Bugünkü röportajımız da açıkçası biraz böyle nasıl soru soralım, nasıl gündeme getirelim diye hep böyle kararsız kalmıştık. Bunlardan bir tanesinde de ama aslında da kendisi çok güler yüzlü bir Emine Hanım'la beraberiz. Emine Hanım İzmir Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı'nda görevli, gasilhane görevlisi. Bildiğiniz gibi dünya hayatı hep bir şekilde yaşayıp mücadele ediliyor ama asıl olan dünyadan göç ettikten sonraki hayat ve bununla ilgili de sorumlu olan kişilerin yıkamaları ve oradaki görevlerini biraz da önemseyelim, haber yapalım istedim sizler için. Sizin de merak ettiğiniz soruları da biz de soracağız, ekranlara getireceğiz. Umarım faydalı bir haber olur diyorum. Merhaba Emine Hanım. Gerçekten böyle hani insanların vefat ettikten sonra değil aslında sürekli sizi görmek isteyen bir kişiliksiniz. Müthiş güler yüzü, çok pozitif bir hanımefendi gerçekten.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ben Emine İnceoğlu. Burada yaşıyorum.
Çok güzel.
7 yıldır resmi olarak bu işi yapıyorum. Ve bu bana kutsal bir görev olarak bahşedilmiş bir şey olarak görüyorum. Yani hani sadece iş olarak görmüyorum mesleğimi. Allah'a şükürler olsun severek yapıyorum.
Çok güzel. Yani şöyle, daha önceden bu mesleği devam ediyor muydunuz? Öncesinde farklı bir meslekte miydiniz? Seçme sebebi.
Şöyle daha önceden hani köylerde annelerden <laughs> gördüğümüz annem yıkardı. Onun yanında giderdim. Hani o öğretti bana. Daha sonradan da annem rahatsızlandı, vefat etti. Annemi de ben kendim yıkadım. Öylelikle de daha sonrasında resmiyete dönüştü.
Evet.
Devam ediyorum.
Peki bu mesleğiniz toplum tarafından nasıl karşılanıyor? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ilk başlarda çok <laughs> tepki aldım açıkçası.
Evet. Ne gibi mesela tepkiler geliyordu size bununla ilgili?
Yani psikolojin bozulur, korkarsın.
Mesela ürküyorlar mı?
Hani sürekli öyle şeyler söyleniliyordu ama sonradan baktılar ki hiçbir şey yok, gayet normal.
Evet.
Hayatımda değişen bir şey yok.
Evet. Sizi mesela ölü yıkarken en çok etkileyen şeylerden bir tanesi ne oldu mesela? Öyle bir anınız var mı?
Tabii var tabii. 28 gün mezarda kalmış birini tekrardan çıkarıp geldi. O beni çok etkilemişti. Yani <laughs> iş hayatımda dönüm noktasıydı.
Gerçekten çok ilginçmiş.
O gün Allah razı olsun bir tane hocamız Emine hocam girip halledeceksin dedi. <laughs> Yoksa bırakacaktım ya, o kadar o derece korktum yani.
Ay. Peki.
Yani korkmak değildi, koku daha çok.
Hı.
Daha çok koku.
Evet.
Ama çok şükür onu da atlattık. Şimdi artık hani alıştım.
Evet. Gerçekten güzel.
Hı hı.
Ortalama 7 yıldan beri dediniz ama önden öncesinde hayatınızda da var.
Evet. Hı hı, evet var. Hı hı, evet ama
Peki aileniz nasıl? Kaç çocuk var? Biraz kendinizden bahsedin.
dört tane çocuğum var.
Maşallah.
Hı hı, üç kız bir erkek. Köyde yaşıyoruz. Sakin bir hayatımız var.
Böyle.
Çok güzel. Şimdi Seferihisar'dan tabii bir Ürkmez'de bir Seferihisar'da ölü yıkamalar söz konusu oluyor bölgede bahsettiğiniz gibi. Mesela günlük kaç ölü yıkıyorsunuz?
Bizim buralar çok yoğun yerler değil. Hani bir tane de yıkadığımız olur, beş tane de yıkadığımız olur ya da hiç yıkamadığımız zaman olur.
Evet.
Artık o belli olmuyor.
Evet. Normal.
Evet.
Biliyorsunuz bu Covid'den dolayı ciddi kayıplar da verdik. Seferihisar'da mesela birçok kişinin hep merak ettiğidir eminim bu da. İşte poşetler içerisinde gömüldüğü, kireçlendiği ve mezarlıktan daha farklı yere geçtiği. Bu yıkaması nasıl oluyor peki?
Aynı normal bir cenaze nasıl yıkanıyorsa aynı şekilde yıkanıyor ve aynı şekilde defnediliyor.
Hı hı.
Yani hiç değişik hiçbir şey yok.
Evet. Peki ölü yıkadıktan sonra ailelerin sizden özel istekleri oluyor mu mesela yıkarken? Bu şekilde hani atıyorum eşya koyun ya da işte en çok sevdiğini de yanına koyun dedikleri öyle bir etkileyen oldu mu?
Evet, istiyorlar ama maalesef hiçbir şey koyamıyoruz. Sadece çünkü kefenle gidiyoruz.
Hı hı. Değil mi? Ne yani?
Hiçbir şey yanlarına ilave edemiyoruz.
Evet. Yani hakikaten insanların çok farklı bir psikolojisi düşündüğü zaman. Siz peki diyelim ki hayatınızda gerçekten böyle çok zorlu mutlaka karşılaşmışsınızdır. Eve döndüğünüzde nasıl bir psikoloji oluyor? Bunu soruyor musunuz mesela?
Tabii yani hani günlerce unutamadığım çocuklar, gençler. Yani bir hafta kendime gelemediğim çocuklar vardı.
Evet.
Onlar üzücü.
Gerçekten. Mesela çocuk ölümlerinde mesela nasıl bir ölümle karşılaştınız?
Unutamadığım iki tane bebek var. Hiç herhalde onları unutamam. O kadar güzellerdi. Bir tanesi kendi şey bebek emzirmiş annesi yatırmış onu. Kusma öyle yani hani süt tekrar geri gelmiş. Onunla vefat etmiş ve hatta bindallılarını almışlar 6 ay kınası yapmak için. Tabutun üzerine onu örtmüştük. Onu unutamam.
Çok gerçekten çok zor.
Evet.
Allah.
Evet, onu unutamam yani ömrüm boyunca. Onlar zor.
Kıyamam size.
Ama diğer türlü alışıyoruz artık yani.
Tabii, kesinlikle. Hakikaten mesleğin zorluk tarafları da var.
Evet. Zor, çok. Evet, evet. Hı hı. Zor.
Peki bunun haricinde trafik kazası, örneğin bir patlamadan kaynaklı, yangından vesaire bir doğal afetten kayıplı cenazeyi yıkadığınızda neler hissettiniz? Öyle bir şeyler yaşadınız.
Trafik kazaları evet. Mesela herhangi bir yeri kopuk geliyor. Onu da beraberinde yıkıyoruz. Zor, çok zor. Yani hani aile için zor, benim için zor. Ama mesleğimizin
Peki yıkama esnasındayken aileler de görmek istiyor çoğu cenazeleri son yolculuğuna uğurlarken. Peki bunu siz görmeseniz daha iyi olur dediğiniz bir vakayla karşılaştınız mı?
oluyor. Evet. Yüzlerini örttüğüm oluyor. Mesela trafik kazasında bir tane çocuğumuzun yüzü hiç tanınacak bir halde değildi. Hani yüzünü örttüm öyle aldım annesini. Çünkü ben dayanamadım ki anne nasıl dayansın yani.
Gerçekten çok.
Peki bu kadar kutsal ve bu kadar zor bir işi yaptığınızda vefat eden ailelerin size verdiği bir hediyeler vesaire bir şey oluyor mu böyle mutluluğunu? Yani o anda sizin en zor günlerinizde yanında oluyorsunuz. Bu durumda size verdikleri bir hediye vesaire bir şey oluyor mu?
Tabii teklif ediyorlar ama aslında yani bu benim vazifem. Bunu ben zaten bir karşılığını alıyorum. Hani ben sadece dua etsinler yeter benim için.
Peki öldükten sonra ölünün içinde son nefes dedikleri bir olay yaşanıyor diyorlar. Böyle bir şeye hiç şahit oldunuz mu yıkarken?
Hiç şahit olmadım.
Evet, genelde hep böyle bir...
Hiç. Ha, evet öyle derler ama hiç evet öyle bir şey yaşamadım.
Peki cenazeyi soğuk suyla mı yıkıyorsunuz?
Hayır hayır, aynı biz kendimiz nasıl yıkanıyorsak ne sıcak ne soğuk. Hı hı.
Yıkadığınız peki cenazelerde hiç rüyanıza giren oluyor mu peki? Etkilendiğiniz gibi.
Bazı cenazeler insanları gerçekten çok etkiliyor. Çok güzel şeyler yaşıyorsunuz. Mesela bir tane genç bayan yurt dışından gelmişti. Hani yabancıydı, dedim ki hani Müslüman gibi mi yıkacağız biz şeyi? Ondan sonra kız, yanındaki kız dedi ki evet Müslüman gibi, hani Müslümanın gerektiği gibi, hani bizim gibi yıkadım. Ondan sonra ama yıkıyorum ama sanki ayaklarım yere basmıyor. O kadar böyle bir farklı bir alem, farklı bir boyuta geçtim yani. En sonunda kına yakacağım dedim, kına yakayım mı? Tabii ki yakın dedi. O dedi Müslüman zaten. Ve lohusa. Ya o kadar böyle bir değişik bir şey oldum ki ne kadar şükrettim. Rabbim dedim ya, şehitlik makamına gelmiş bir insanı bana veriyorsun, elime veriyorsun, hizmetine ettiriyorsun. Yani yaşadığımız çok güzel şeyler oluyor. O kadar değişik kokular yayılıyor. Yani böyle bir şey yok. Yani o koku hayatta duyulacak bir koku değil. 3 kişi de yaşadım bunu. Bir annemde, bir de hatta 3 ayların birinci günü daha çok yeni yaşadım. Yani bu kokuyu tarif edemiyorum. O kadar güzel bir koku ve yüzünde o kadar güzel bir gülümseme ki. Bir tanesi de 43 yaşında bir anne kanserden vefat ediyor. Bir yakınıyla beraber yıkadık. Eşi de demişti ki sonradan biz görebilir miyiz? Tabii dedim, gösteririz. Yıkadık, tam tülbentini örttüm. Dedim ki arkadaşa çağırabilirsiniz. Yüzünde öyle bir gülümseme oluştu ki cenazenin. Böyle bir şey yok. Yani böyle güzel şeyler de yaşıyorsun.
Gerçekten çok başka bir şey. Peki cenazeyi yıkarken o anda aklınızdan neler geçiyor?
Neler geçiyor, ne yaşadığı, nasıl bir hayat sürdüğü ve nasıl bir hale geldiği. Tefekkür.
Akşama kadar cenaze yıkadınız. Birçok yoğun bir mesai harcadınız o noktada. Eve geldiniz ama o akşam da düğün var. Peki ne hissediyorsunuz o anki hayat geçişinde diyeyim?
Ya evet.
Yaşadınız mı böyle bir şey daha önce?
Çok. Evet. Evet, yaşadık ve zor.
Yani çok çabucak hemen o psikolojiyi atabiliyor musunuz üzerinizden?
Atılmıyor aslında. Atmış gibi görünüyorsun. Hı hı, atılmıyor.
Peki en büyük korkunuz nedir?
Ay, evet, zor bir soru. <laughs> Ne zor? En son Covid tedavisi gördüğümde en çok üzüldüğüm şey hani evlatlarımın bana sarılamayacağını, hani öldüğüm zaman o çok korkutmuştu beni. Bir de Allah'ım evlat acısıyla imtihan etmesin hiç kimseyi.
Peki gerçi mutlaka oluyordur ama cenazelerde gusül abdesti aldırıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Onunla başlıyoruz zaten. Abdestle başlıyoruz, abdestle bitiriyoruz.
Evet.
İki kere abdest aldırıyoruz.
Çok güzel.
Hı hı.
Aynı zamanda bu zaten sizin mesleki eğitimlerinizin de aldığını gösteriyor. Peki eğitim sürecinden biraz bahsetmek istiyorum. Ne kadar sürede siz bu bölüme hazır hissettiniz kendinizi?
İşte daha öncesi olduğu için daha sonra da çok zorlanmadım. Eğitimlerimi de çok şükür aldım.
Evet. Peki aileden birinin de bu mesleği devam ettirmesini hiç düşünüyor musunuz?
İsterim, kızımın yapmasını isterim.
Evet.
Çünkü kutsal bir görev.
Kızınız peki bu duruma nasıl karşılıyor?
Yani alıştılar artık.
Ailedekiler nasıl karşılıyor sizi?
<laughs> Alıştılar. Hiç yadırgayan küçük kızım bile alıştı artık.
Onlar hiç böyle bir işlem yaptılar mı? Bir cenaze yıkamada yanınızda bulundular mı peki?
Tabii babaannesini yıkarken beraber yıkadık. Hep beraber yıkadık kızlarımla.
Ne kadar güzel.
Hı hı. Evet.
Çok iyi. Ben açıkçası sohbetinizden çok keyif aldım. Umarım halkımız da, izleyicilerimiz de bu röportajı güzel bir şekilde izleyeceklerinden eminim. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi sohbetiniz hakikaten. Yani nasıl diyeyim, sözün bittiği yerde hani son durak aslında burası insanlar hayatı için ama güzel şeyler yapsın. Peki hayattayken izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı bununla ilgili? Neler söylemek istersiniz?
Evet. İnsanlar hayatlarında para değil, mal mülk değil, servet değil, insan biriktirsinler. Sevgi versinler, sevgi alsınlar. Yeni göreve başladığım zaman eski Foça'da görev yaptım. Bir tane huzurevinden bir dede getirdiler. Tek kişi. Dediler ki bu kadar zengin ki trilyon, yani birkaç tane oteli var. Hani şurada şu kadar, şurada şu kadar. Ama hiç kimse yoktu. Evlatlarından hiç kimse yoktu. Aradılar. Dediler ki o evlatları bizim işimiz var. Biz gelemeyiz. Siz ne yapıyorsanız yapın. O kadar zor bir şey ki. Yani demek ki dedim ki hani tamam yaşamışsın, mal mülk biriktirmişsin ama insan biriktirmemişsin. Hiç mi arkadaşın yoktu? Değil mi? Yani önemli olan bu dünyada para pul değil, İnsan.
Evet. Çok güzel bir cevap oldu gerçekten. Çok teşekkür ederim. Tekrar çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler diliyoruz. Sağ olun.